Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, yeni bir video ile gene karşı karşıyayız sizinle. Şimdi size Instagram'da hesap çalma ve iletişim butonu getirmeyi göstereceğim. Bu iletişim butonu genelde çok ünlü kişilerde kullanılır. Çünkü bunu bir tek onlar yapıyor, yani başkası yapmıyor. Şu an bende iletişim butonu var. Ee, ilk önce iletişim butonundan bahsedeyim arkadaşlar. Mesela bu bizim profilimiz. Profilimizde siz açtığınız zaman bu tarafı, yani, e, şunu tıkladığınız zaman üç tane noktayı, burada işletme profiline geç diye bir yazı gelecek. Şu an bende gelmiyor çünkü ben geçtim. E, işletme profiline geç dediğiniz takdirde arkadaşlar size Facebook'ta bir tane sayfa isteyecek. Sizin adınıza olan bir sayfa. Ben de Facebook'ta mesela, e, öyle boş bir tane sayfa açtım arkadaşlar. Ee, şöyle M M S, YouTube, internet sitesi, bilgisayar gibi. Bu boş bir sayfa, herhangi bir sayfa değil, yani kullanılan bir sayfa değil. Bunu yapmamın amacı sadece Instagram'da, e, bu zorunlu hale geldiği için, bir tane sayfa istediği için bu zorunlu. Bir tane sayfa göstermek zorundasınız Instagram'a iletişim butonu getirmek için. Bu sayfayı yükledikten sonra Instagram'ınıza, e, iletişim butonu gelecek. Burada yazdığı gibi computer internet web sitesi. İletişim butonuna E M S N'inizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Sadece e-posta yaptım ben. Buna telefon yapabilirsiniz. Ondan sonra yol adresi verebilirsiniz. Bu işletmeler için genelde. Ancak mesela böyle ünlü YouTuber'ların kullandığı Orkun'un veya da, e, Enes kullanmıyordu sanırım, Enes Batur. Bunun gibi mesela Orkun'la iletişim kurmak istediğiniz zaman buradan mesaj yoluyla değil de mesaj atsanız görme şansı çok düşük arkadaşlar. Çünkü çok kişi mesaj atıyordur. Ancak iletişimle e-posta yoluyla bununla bir iletişim kurduğunuz zaman daha çok görüşme olanağınız vardır. Şimdi arkadaşlar, e, Instagram'da hesap çalmayı çok kısa bir yolla göstereceğim. Tabi bu hani birçok Instagram'da hesap çalınır vesaire gibi saçmalıklar dolaşıyor. Ancak öyle değil bu. Arkadaşlar açıkça söylüyorum, Instagram'da birinin hesabını çalmak çok zor. Biz burada sadece arkadaşlarının hesabını çalabileceğiniz bir yöntem göstereceğiz. Ee, mesela hesap değiştir diyelim. Birinin adını kullanalım. Mesela kim olur? Enes. Enes olmaz. Orkun olmaz. Ee, Kim yapalım? Keşke bakmadan önce baksaydık. Şöyle yapabiliriz. Ee, benim bir arkadaşımdan tanıyorum. Burak Demiröz alt trade sanırım. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Şifrede böyle bir tane boş bir şey yaptım. Ee, giriş yap diyorum. Şifre yanlış diyor. Giriş yapmak için yardım al diyor. Şimdi burada kullanıcı adı e-posta Burak Demiröz. Evet. Hesabına eriş diyor arkadaşlar. <clears throat> Bu hesabı almamız için ilk önce Burak'ın e-posta adresini ele geçirmemiz lazım. E-posta adresi böyle yıldızlı geçiyor. Ben şu an telefonda yaptığımdan dolayı bu yıldızları açamam. Ancak Google Chrome'da yaptığınızda internette, bilgisayarda bu yıldızların üzerine sağ alarak, sağ tıklayıp mouse'u mavi alarak incele derseniz oradan bu yıldızlı bölümü açığa çıkartabilirsiniz. Zaten ondan sonra e-posta adresini alması biraz daha kolay olacak. Ee, bunun tam videosunu bilgisayarda yapacağım arkadaşlar. Mobil üzerinden bu şekil e, hesap almanız çok zor, çok sıkıntılı. E, zaten kendi e-posta adresinizde gözükecektir. İleride bir telif olursa vesaire olursa. Bunun için en iyisi bilgisayarın kendi Google e-postasından kullanmak. Buradan S M S gönder derseniz eğer e, onun telefonu yanınızdaysa arkadaşlar, arkadaşınızın telefonu, buradan numarasını girip hemen onun telefonundan onaylayabilirsiniz. Şifresini kendi telefonunuzdan doğru değiştirebilirsiniz. Böyle bir yöntem de var. Veya e, Facebook ile giriş yap diyor. Tabii Facebook ile e, benimki çıkacak. Facebook ile giriş yap derseniz gene onun e-posta adresini banlamanız lazım. Ya bu olay bu Instagram'da şifreyle alakalı değil. E-posta şifresi her şeyi yapabilir arkadaşlar. E-postanın adresi ve e-postanın şifresi çok önemli. Ee, tabii en kolayı burada yakın arkadaşınız varsa yanınızda hemen yan yana oturursunuz. S M S gönder butonuna tıkladığınız dakikada onun telefonuna S M S gelir eğer hesabına e, numara ekliyse. Oradan hemen onun telefonundan onaylayıp kendi telefonunuzdan giriş yapabilirsiniz hesaba. Bu en kolay yöntem. Yoksa hani mobil üzerinde arkadaşlar böyle bir şey mümkün değil. Çünkü gizlilik e, esaslarına bu kalktı. Bakalım.
E, Mertcan Sönmez olarak giriş yap diyeceğim ben şimdi. Kendi hesabıma gireceğim. Kendi hesabım zaten açık burada. Mesela arkadaşlar, e, bir arkadaşınızın kim olabilir bu? K K evreni vesaire. Evet. Acayip komik. Emir, Alexandro. Mesela arkadaşlar böyle bir herhangi birinin buraya yazalım. Bu, bu biri fark etmez arkadaşlar. Herhangi biri kim olursa olsun. Ona tıkladığınız takdirde üzerine zaten kullanıcı adı yazıyor. Kullanıcı adını tıklayın. Kullanıcı adını bir kağıda yazın. Arkadaşınızın telefonu yanınızdaysa kullanıcı adını girin telefonunuza, Instagram adresinizi. Ee, S M S gönderi tıklayın. Şifremi unuttum deyip S M S gönderi tıklayın. Ondan sonra zaten o hesaba girebileceksiniz. Şimdi bir de şöyle saçmalıklar da var. Ee, Instagram hesap çalma. Bakın. Ee, zaten bunların bir şeye yaramadığını biliyoruz. Şu bizim kullandığımız program. Bu hesap çalma değil. Bu takipçi beğeni kazan adı altında bir şey arkadaşlar. Hmm, şöyle bir şey var. bir milyon indirme. Bunları indirmeyin arkadaşlar. Özellikle diyorum. Bunları indirdiğiniz takdirde hesabınız elinizden gider mi? Öyle bir korkunuz olmasın. Hesabınız elinizden gitmez. Ama hesabınız saçma sapan kişileri takip etmeye başlar. Bu da sizi çok üzer. Öyle diyeyim. Ee, şimdilik anlatacaklarımız bu arkadaşlar. Yeni videomuzda internet üzerinden alacağım. Bilgisayar üzerinden alacağım görüntüyü. Öyle aldığımız takdirde sizin için daha açık olacaktır diye sanıyorum. Bizim yaptığımız videolarda e, yalan yanlış şeyler olmayacak arkadaşlar. Böyle hani sırf böyle bir video başına işte bir kuruş kazanayım gibi saçma salak videolar değil de gerçekten de yapılabilir ve anlayacağınız dilde anlatmaya çalışacağız bunları. Ee, sizin de bilmediğiniz şeyler olur, öğrenmek istediğiniz şeyler olur veya yapamadığınız şeyler olursa e, yorum yaparak arkadaşlar iletişim kurabilirsiniz bizimle. E-posta adresimizi zaten vereceğiz yorum yaptığınız takdirde. E, o şekilde size yardımcı olmaya çalışacağız diyelim ve bu videonun da sonuna gelelim.
Diğer videomuzda arkadaşlar telefon içine indirebileceğiniz en kaliteli oyunları göstereceğiz size. Hani beş yüz bin indirmeli oyunlar veya bir milyon, on milyon indirmeli oyunlar arasında çok fazla fark yok. Bunları göstereceğiz. Ee, telefonunuzu kasmadan oynayabileceğiniz ve telefonunuzun içerisindeki işlemcisini yormadan oynayabileceğiniz videoları size en yakın zamanda atacağız. Hatta şöyle diyelim arkadaşlar. Bu videodan sonra gelecek video o. En basitinden örnek verecek olursak bu Simulator Pro iki bin on yedi arkadaşlar. Şu beş yüz bin indirme diyor. Hani yorumlarda çok güzel yazabilir. Bakın bu simülatörlerin arasında indirebileceğiniz en güzel oyun on milyon indirme ile bu. Bu Simulator iki bin on beş. Çıkalım. Ee, bu Simulator iki bin on beş arkadaşlar oynayabileceğiniz en güzel oyunlar arasında. Böyle gerçekten size otobüs hazzı verebilecek bir oyun. Şu resimlerinden de görüldüğü gibi. Gerçekten de oyun çok güzel. Ben denedim arkadaşlar. Bakın zaten, ee, videolardan da anlayacağınız üzere, yorumlardan da anlayacağınız üzere bunların hepsi olabilecek şeyler arkadaşlar. Yani gerisini de diğer videomuzu zaten çekeceğiz. Bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Çok bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Sadece bir tık sizin için. Ee, şu anlık videolarımıza böyle başlıyoruz. Ancak ileriki zamanlarda daha güzel videolar çekeceğiz elbette. <clears throat> Şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda telefonla ilgili her şey olacak. Telefonla herhangi bir yazılım, program vesaire öğrenmek isterseniz yorum atabilirsiniz. Gerçi telefonla olan tüm işlerinizi bize yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Videomuzu durduruyoruz. Çok teşekkür ederiz hepinize. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.